Evet, şimdi logaritma fonksiyonlarının standart soruları bölümüne giriyoruz. Evet, şurada bir çalışalım bakalım nasıl sorular var elimizde. beş üzeri x üç ise x eşittir logaritma üç tabanında beştir demiş. Bu doğru mudur? Onu bir konuşalım. Şöyle yapacağım ben. Ee, bu ifade de hani burayla burayı yer değiştirdiğimiz zaman ne oluyor? Logaritma beş tabanında üç eşittir x oluyordu. Bakalım öyle mi? Hayır, öyle değil. E, çünkü burada üç tabanında beş verilmiş. Halbuki beş tabanında üç olması lazım. Bu yanlış bir kere. Geç onu. Şunu inceleyelim bakalım o neyin nesi. Ee, orada da ne yapacağız? Şunları yer değiştireceğiz. Logaritma üç tabanında dört eşittir x artı bir geldi. X'i yalnız bırakalım. Ee, eksi bir artı logaritma üç tabanında dört oldu x ifadesi. Öyle mi demiş? Aynen öyle demiş. Demek ki bu nedir? Doğrudur. Bunu aldık. Başka en alttaki ifadeye bakacağız. Burada zaten şu A ile C'yi yer değiştireceğiz. Tabi logaritma var olduğu için kaybolacak. Hani bu geçişte kayboluyordu biliyorsun. Konuştum onu daha önceden seninle. Buradan da B üzeri C eşittir A ile karşılaşacağız. E bu da zaten aynı şeyi söylüyor. Demek ki bu da nedir? Doğrudur. Yani iki ve üçü içeren şıkkı bulmamız lazım. Cevabımız neymiş? D şıkkıymış. Şimdi burada x değeri kaçtır diyor. Ben burada bir e, tekrar geldim. Şimdi bak, olabildiğince e, bu logaritma fonksiyonlarının o temel yapısını kullanmaya çalışıyorum, tamam mı? İlerlediğimiz e, zaman bunları daha hızlı da çözeceğiz. Ama şu an olayın tam oturması için e, adımlarımız biraz yavaş ve kurallara bağlı gidecek. O konuda anlaşalım da. Şimdi bunu buraya attım. Bak ikiyi buraya attım. Burası bir kaldı. Logaritma dört tabanında x bölü üç eksi bir eşittir birmiş. Sonra burayla burayı yer değiştiriyorum. Yani ne oldu? dört üzeri bir eşittir x bölü üç eksi bir oldu. Burada bir duracağım. Şimdi buraya kadar. Şimdi demin kullandığım, demin kullandığım cümleyi anlatmaya çalışıyorum. Normalde hani ben bunu sınav anında yapmam. dört üzeri bir ile uğraşmam. Çünkü burası direkt dörttür derim. Çünkü logaritma dört tabanında dört birdir. Bunu daha henüz söylemedik. Ama dediğim gibi şu yer değiştirmeyi pekiştirmeye çalışıyoruz. O yüzden de adım adım gidiyoruz. Tamam mı? Devam edelim. Sonra bu eksi bir sola gitti. Ne oldu? Artı bir yaptı. beş x bölü üç Buradan da x değerimiz ne gelecektir? on beş gelecektir diyeceğiz. Cevabımız neymiş? C şıkkıymış diyoruz. Evet. Şimdi dört üzeri sıfır zaten birdir. Şunu bir çarpı atıp birdir diyelim. Sonra şuradan yola çıkacağız. Yani onu biraz büyüterek yazacağım. Logaritma üç tabanında logaritma iki tabanında a eşittir bir var ya. Ee, şurayla onu karalayacağım. Şurayla şu biri yer değiştireceğim. Yani bu buraya, bu da buraya gelecek. Bu geçişi yaparken şu logaritma çöpe gidecek, kaybolacak. O zaman üç üzeri bir diye gözükecek. Üstlere döndü çünkü. Logaritma iki tabanında a'ymış. Şimdi burası üç yaptı, tamam mı? Şimdi ben bu üçü unutma, unutma. Siliyorum. Onu sağ tarafına yazıyorum. Şimdi tekrar benzeri bir çalışma yapacağız. Şu a ile şu üçü yer değiştiriyoruz. Yani bu buraya, bu buraya gidiyor. Bu sefer de şu logaritma kayboluyor. iki üzeri üç oldu. Eşittir a çıktı. iki üzeri üç de zaten sekiz olduğundan bize de a sorulduğundan cevabımız nedir? sekizdir diyoruz. Cevabımız A şıkkında var. Evet, şimdi bu soruda ne yapacağız bir bakalım. Şu ifadeyi dışarı atacağım. Sıfırı buraya alacağım. O zaman iki üzeri sıfır. Burada logaritma üç tabanında logaritma beş tabanında a. Bunu kapatıyoruz. Artı bir oldu. Şimdi burayı unutma. Bu iki üzeri sıfır neye eşit? bire eşit. Onu sileceğim. Buranın sağına eşittir bir yazacağım. Bunlar da birbirini götürdüğü zaman şurası neye eşitmiş? sıfıra. Logaritma üç tabanında logaritma beş tabanında a neye eşit çıktı? sıfıra eşit çıktı. Sonrasında şurayla şurayla şunu yine yer değiştiriyorum. Bu yer değişimi yaparken hani logaritma varken kayboluyordu. O zaman üç üzeri sıfır oldu. Ee, ve burada logaritma beş tabanında a var. üç üzeri sıfır neye eşittir? bire eşittir. Onu buraya yazalım. Sonra tekrar tekrar şunu yapacağım. Bu a ile biri yer değiştireceğim. Bunu buraya, bunu buraya attım. Buradan da beş üzeri bir eşittir a çıkacak. Yani a sayısı neymiş? beşmiş diyeceğiz. Soru da bize a'yı soruyor. Cevabımız D şıkkı olacak.
Evet, şimdi şunu yapalım. Ee, bu ikisini yer değiştirelim. dört üzeri iki olur. Eşittir mutlak değer x artı iki oldu. Soru bize x değerlerinin toplamını sormuş. Bu on altıya eşit ya. E, mutlak değerde iki şey yapıyoruz. Burayı bir on altıya eşitliyoruz. Bir de neye eşitliyoruz? Eksi on altıya eşitliyoruz. Şuradan x eşittir on dört gelir. Buradan da x eşittir eksi on sekiz gelir. Bunların toplamına da bakarsak ne gelecek? Eksi dört gelecek. O da nerede? A şıkkında dedik. Bu şekilde standart bölümleri de standart sorular bölümünde bitirmiş olduk.